Evet arkadaşlar, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün yaprak sarması yapacağız. Ee, sarmayı e, şimdi e, yöreye göre değişiyor ama şimdi benim hemşerilerim e, diyecek hani bizim yöremizin sarmasını niye yapmadın? Ama e, inşallah ileriki zamanlarda hem dolma hem sarma olarak hem kendi yöremize ait hem e, başka yerlere ait sarmayı yapacağız inşallah. Yani çeşidimiz çok olmuş olacak dolma sarma konusunda. iki üç tane soğan, sarımsak, harcı bol olursa güzel oluyor arkadaşlar bu malzemenin. iki yüz elli gram kadar kıyma, soğan, sarımsak iki üç tane var. Ondan sonra iki yemek kaşığı tepeleme salçam. Biber salçam bir yemek kaşığı kadar olabilir. Benimki bu, bu sefer bayağı bir acı. O yüzden yarım yemek kaşığı kadar yaptım. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, bir miktarda yarım çay kaşığı kadar var yok da kimyon. Şöyle maydanoz doğranmış. iki su bardağı kadar da pirincimi yıkadım, hazırladım. Bir miktar da yağ. Şimdi bunların hepsini alkarak hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, sarmaya başlayalım. Yaprağım salamura yaprak benim. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, dolmamızı ocağa koyduk. Suyu çektikçe hafif hafif e, su katarız. Zeytinyağlı, meşhur zeytinyağlı denilen dolma sarma. Sıvı yağ da katabilirsiniz. Yemeklik yağ da katabilirsiniz. Tereyağı da katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı yaprak sarmamız hazır. Arkadaşlar çok lezzetli olmuş. Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun, sağlıkla yiyelim inşallah. Ee, tekrar buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olup desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun.